Lütfen bu gece dikkatli ol.
Merak etme canım.
Oo, Aylin Hanım da sürpriz yapmış.
Evet öyle oldu.
Hepimize sürpriz oldu. E, diğer adaylar geldi mi?
E sizin dışınızda herkes buradaydı.
Hı, iyi. Aslında en son gelmemiz iyi olmuş.
Kemal Bey, Nejat Yılmaz.
Nejat Bey, sonunda tanışabildik.
Kemal Bey çok memnun oldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, bu iki güzel bayanla beni tanıştırmayacak mısın?
Ah, Hande Eymen, Kayra Gözcü'nün ortaklarından.
Merhaba. Telefonda konuşmuştuk, memnun oldum.
Evet, evet, telefonda konuşmuştuk. Ben de bu becerikli iş ortağı kim diye merak ediyordum. Çok zor bir işiniz var.
Teşekkür ederim. Hep beraber omuz omuza çalışıyoruz yıllardır. Ben kurumsal iletişim kısmına da bakıyorum aynı zamanda.
Kemal Bey merhabalar. Aylin Yılmaz ben. Nejat'ın eşi, Kayra'nın annesi.
Çok memnun oldum. Ama biz Nejat Bey'i e, bekar bir baba olarak biliyorduk.
Ee, öyleydi de bir süredir aslında. Aylin Hanım uzaktaydı.
Ama neyse ki kavuştuk. Değil mi Nejat'cığım?
Hı hı.
Hı.
Tabii tabii. Dönmesi çok iyi oldu. Çünkü Kayra da sonunda annesini tanıma fırsatı buldu. Yıllarca babasıyla büyüdü kızcağız.
Ama inanır mısınız o kadar olgun bir çocuk ki Kayra. Yani sanki hiç gitmemişim gibi öyle bir bağrına bastı ki beni. Ya anne işte yeri doldurulamıyor.
Pek bir şey anlamadım ama.
Hanımlar isterseniz daha fazla Kemal Bey'i yormayalım. Sonra konuşuruz yine.
Ya kısacası Kemal Beyciğim biz iş yüzünden Nejat'la bir süre ayrı yaşamak zorunda kaldık ama çok mutlu bir evliliğimiz var. İnşallah herkes kendine göre birini bulsun. Evlilik çok güzel şey.
Çok doğru söylüyorsunuz Aylin Hanım. Ee, Nejat Bey, Aylin Hanım, gelin sizi diğer adaylarla tanıştırayım. Buyurun.
Aylin bir, sen sıfır.
Sonra benim ayağım takıldı. Koşarken düştük havuza beraber. Sonra sen bana bağırdın, bağırdın. Ne diye bağırdın söyle.
Başımın tatlı belası.
<laughs> Hayır hiç öyle bağırmadı. Sen benim başıma bela mısın diye bağırdın. <laughs>
Aylin Hanım hakikaten harikasınız ya.
Sonra bir de yanıma yedek kıyafet almamışım. Islak ıslak kaldım öyle. <laughs>
Çok özür dilerim. Affedersiniz ama. Aylin şeyi de anlatır mısın? Nejat çok anlatır. Ee, siz okulda birlikteyken otostopla Türkiye turuna çıkmışsınız hani.
Ha evet ama onu Nejat çok iyi anlatıyor. Nejat anlat.
Hayır canım ya Nejat'ın anlattığı da çok komik ama yani şimdi sen anlatınca kim bilir ne kadar güleceğiz, öyle değil mi?
Siz ikiniz otostopla Türkiye turu öyle mi?
<laughs> Ya onu anlatırım ama şimdi çok uzun hikaye Kemal Bey. Zaten çok uzun da gidemedik. Sen biliyorsun ya Serkan.
Ya tamam o zaman Aylin de kısacık anlatır.
Aylin'ciğim bizim şarkımız çalıyor. Benimle dans eder misin?
Evet lütfen.
Kusura bakmayın siz de yani sonra devam etsek.
Ee, benim de zaten bir dolaşmam lazım. Diğer adaylara ayıp olmasın.
Ama mutlaka sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Tabii ki, tabii ki mutlaka, mutlaka. Müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Müsaade sizin.
Nejat Bey, çok şanslı bir adamsınız biliyor musunuz? Çünkü muhteşem bir eşiniz var.
Çok teşekkürler. Aylin'ciğim.
Bu Serkan da ne tutturdu anlat anlat diye. Sanki özellikle yapıyor.
Yok canım sanmam. Niye öyle bir şey yapsın?
Ne bileyim. Kemal Bey memnun gibiydi ama.
Öyle görünüyor. Sen sahte annelikten çok sahte eş işinde iyisin bence.
İçinde ne kadar çok sahte geçse de iltifat olarak kabul ediyorum.
Bak Suna, bu ödül benim için çok önemli. Eğer kazanırsam derginin kapağında ben olacağım. O yüzden böyle davranmaya devam et.
Senin sosyal medya hesabın bile yok. Niye bu kadar önemli ki dergi senin için?
Sen benim sosyal medya hesabım olup olmadığına mı baktın?
Yo. Ablam bakmış canım. Şimdi senin yanında işe başladım ya. Hırlı mısın, hırsız mısın güvenliğim için.
Öyle olsun.
Ben ama senin gösteriş meraklısı olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Değilim zaten.
Ee, o zaman niye önemli dergi kapağı? Ucunda böyle yüklü bir para ödülü falan mı var?
Suna, az önce de dediğim gibi derginin kapağında ben olacağım kazanırsam. Hatta yurt dışı basımında da beni kullanacaklar. Sence bu paradan daha önemli değil mi?
E tamam da daha çok tanınacaksın, daha çok satacaksın. Döndük dolaştık gene para. Heh. Şarkıya bak ya. İyi ki Burcu yok burada.
Ne alaka?
Ya Burcu'nun bu şarkı ve benle ilgili bir tezi var da.
Nasıl yani?
Ay yok efendim işte e, ben aşık olunca bu şarkıyı mırıldanıyormuşmuşum da geçen gün de söylüyordum öyleyse yakaladım yakaladım kim o diye tutturdu.
Kimmiş o peki?
Kim kim?
Burcu'nun bahsettiği.
Ha yok öyle bir canım.
Kesin mi?
Hı hı.
Olmasın zaten.
Neden öyle dedin?
Üç ay için diyorum. Kayra'ya nasıl anlatacaksın durumu?
Ha, o yüzden dedim.
Senin var mı biri?
Hayır yok.
Emin misin yani? Röportajda böyle bayağı detaylı birini anlatmışsın sanki ama.
Röportajda neyi anlatmışım detaylı?
Yani işte sanki böyle biri varmış gibi.
Nejat Bey çok özür dilerim. Diğer adaylarla fotoğraf çekilecektim.
Tabii ki geliyorum. Karıcığım izninle.
Tabii ki, tabii ki.